İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosu karşınızdayız. Altıncı Kuş dizisini Sanem ve Can Divit olarak severek ve beğenerek izlediğimiz güzel ve başarılı oyuncularımızdan en güzel karelerimizi sizler için toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızı beğeniyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşça kalın.